Ben Abubekir Demir. Ağrı Dağı balın sahibiyim. Benim arıcılığa başlama hikayem, o hikayemi anlatmak istiyorum. 2004 yılında oğlum Ramazan lösemi hastalığına yakalandı. Tabii Allah kimsenin başına vermesin. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ben oğlumu tedavi edebilmek amacıyla hakiki bal ihtiyacı duydum. Ama maalesef hakiki balı bulamayınca kendi arımızı almaya karar verdim. O zaman 20 kovan arı almıştım 2004 yılında. Yaylaya çıkardım. Oğlanı da yaylaya çıkardım. Balımızı ürettik. Oğlana baldı, polendi o dönemde. Propolisti, arı lavrasıydı. Bunların hepsini takviye olarak yedirdim. Tabii bunları takviye olarak yedirdiğim zaman ben arıcılıkta acemiydim. Arıcılıkta benim bilgim yoktu ama 36-37 yıldan beri bitkilerle insanlara yardımcı olmaya çalışıyordum. Bitkilerle insanları tedavi etme amacıyla gıda takviyesi olarak insanlara yardımcı olmaya çalışıyordum. O nedenden dolayı bitkilerle ilgili tecrübem var idi. Tabii oğluma ben arı ürünlerini takviye yaparak yöremizde yetişen bazı bitkileri de buna katarak ben oğluma uzun bir süre yedirdim. Netice oğlumun doktorları ilik nakli olması gerektiğinden bahsetmişlerdi. Ben oğlumu doktorlarına götürdüm. Tahlil yaptılar ve o yapmış olduğu tahlillerin sonucuna inanamadılar. Bu tahlil bize çok inandırıcı gelmedi. Yarın bir tahlil daha yapalım dediler. Ve ertesi günü tekrar tahlil yaptılar. O tahlilin sonucuna da baktılar. Ve bana döndüler, sen bu oğlana ne yedirdin? Bu hastamıza ne yedirdin? Ben de dedim ki hocam, ben oğlum için çok büyük mücadeleler verdim. Ben aylardır oğluma çok şeyler yedirdim.
Ve bugün tahlilin sonucunu merak ediyorum. Büyük bir merak içerisindeyim. Bana tahlilin sonucunu söylerseniz ben öncelikle bu meraktan kurtulmak istiyorum. Bana dediler ki senin oğlun kanserin %80'ini silmiş. Ve çok büyük bir ilerleme var. Bu duruma göre senin oğluna ilik nakli yapamayız. İlik nakli aşaması geçildi. Senin oğluna ilik nakli ihtiyacı yok.
Peki o sırada ilik nakli mi arıyordunuz?
İlik nakli için doktorlar düşünüyorlardı. Hatta oğlumun doktoru bana sormuştu, kaç çocuğunuz var? Ben de hocam 7 çocuğum var demiştim. Doktor sevinmişti. Ben bir anlam verememiştim. Hocam 7 çocuğun bu işle ilgisi ne? İşte 7 çocuk var. Biz ilik nakli yapmayı düşünüyoruz. Birinden birinin iliği tutabilir düşüncesiyle sormuşlardı bana. Ve bu aşamada bu hastaya ilik nakli yapılmaz. Bu kanserin %80'ini silmiş ve durumu çok iyidir. Gidin bildiğiniz yönteme devam edin dediler bize. Ve biz de geldik, aynı yöntemimize devam ettik. Gene baldı, polendi, propolisti, arı lavrasıydı, arı sütüydü. Ben bunları 2004 yılında sürekli oğluma yedirdim.
Peki bu hastalığı nasıl öğrendiniz? Hani ilk nasıl başladı mesela?
Şimdi tabii bizim bu hastalığı öğrenmemizin nedeni şuydu. <clears throat> Şimdi benim oğlum İstanbul Mahmutbey'de asker idi. Oğlumun 5 günü kalmıştı terhisine. Ben gittim, oğlumu aldım. Bir yemek esnasında baktım ki oğlum her lokmanın üzerine bir yudum su içiyor. Çok küçük küçük lokmalar alıyor ve her lokmanın üzerine de bir yudum su içiyor. Oğlumun ismi Ramazan. Dedim ki Ramazan, bu normal değil.
Özür dilerim.